Hepinize merhaba sevgili Arapça severler. Arapça hikaye okuma çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. El Melikü Adilun sayfa kırk ikinin sonlarında bırakmıştık. <coughs> Elhamdülillah. Ve kad hadaret, hadara yahduru. Hadarat geldi. El vasifat yani nedimeler ve ahdarna ve getirdiler leha onun için melabise he el cemilete melabise he el cemilete el cemile güzel elbiselerini nedimeler getirdi. Ve isteaddet ve hazırlandı. İstiadde yestaiddü isti'dad hazırlanmak sevgili arkadaşlar. Lil ihtifal ihtefele tören yaptı. Yehtefilu tören yapıyor. İhtifal tören yapmak, merasim yapmak. Lil ihtifal tören için. Mastar. Ve lebiset lebise giydi. Yelbesu giyiyor. İlbes giy. Melabis elbiseler tabi. Melabis libas. Ve lebiset giyindi. Melabisehe elbiselerini giyindi arkadaşlar. Ve cevahiraha cevheretün cevheretani cevahir. Cevheretün cevheretani cevahir. Mücevherat. Mücevherlerini de takındı. Elleti öyle mücevherler ki uiddet li zevaci yani düğün için hazırlanan mücevherler hazır eden li zevac. Vahtefelet ve merasim yaptı. Men üsretühe ailesi ve usretü ve ailesi zevcihe kendi ailesi ve eşinin zev ailesi el meliki yani kendi ailesiyle kralın ailesi tören yaptı. Nedir? Bizevacihime evlilikleri nedeniyle ihtifalen öyle bir tören ki ihtefele ihtifalen mef'ulu mutlak ihtefele ihtifalen yeliku laka yeliku layık olmak yakışmak bihime onlara o ikisine yakışan bir düğün merasimi yaptılar.
Ve henne'ehüme ve henne'ehüme arkadaşlar. Henne'e tebrik etti. Yuhenni'u tebrik ediyor. Tehni'etün tebrik etmek. Hüme o ikisini el cemi'u el cemi'u herkes tehniyeten öyle bir tebrik ki sadikaten içten gelen riyakar göstermelik yalaka değil samimi bir. Ve tekabbele ve kabul etti ezzevcani karı koca ettehani'e tebrikleri bişşükri ve sururi teşekkür ederek ve sevinçle sevinerek şükürle sururla ne yaptı? Tebrikleri kabul etti. Ve kânetil vucuhu ve yüzler vechun vechani vucuhu külluha tüm yüzler idi ferihaten mutluydu, lahiketen gülüyordu, müstebşireten aydınlıktı, müjde veriyordu. Karamsar bir tablo değil, müstebşire. Büşra müjde demek. Ve âşe, âşe ya'işu işeten. Âşe yaşadı, ezzevcani karı koca, işeten saideten radiyeten. Mutmain, mutlu bir hayat yaşadı. Karı koca. Radiyeten. Ya eyyetühen nefsul mutmainnetu irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye diyor. Ey mutmain olmuş nefis, razı olmuş nefis. Rabbine, Rabbin senden, sen de Rabbinden razı olmuş bir şekilde dön diyor. Evet. En büyük makam arkadaşlar rıza makamı. Rıza. Yani diyoruz ya durmadan Allah senden razı olsun, Allah senden razı olsun. Biraz da biz Allah'tan razı olalım arkadaşlar. Allah'ın takdirine. İşte esas bam teli, zurnan zırt dediği nokta burası arkadaşlar. Evet, Allah senden razı olsun. Biz de Allah'tan razı olalım inşallah. Ve eş külluhe külluhe nasıl bir hayat? Tümü saadetün mutluluk ve henaetün afiyet ve tevfikun ve başarı yüklü. Tevfik başarılı, henaetün hena afiyetli yani hastalıktan uzak, saadetün Saadetli, huzurlu, mutlu bir hayat. Ve kuntu etemenne, ve ben temenni ediyordum. En teşterike ente. Senin katılmanı da temenni ediyordum. Bak burada okuyucuya diyorum. Ve kuntu etemenne. Temenni ediyordum, diliyordum. En teşterike ente. Ve eşterike ene. Ve ben de katılmayı umuyordum, temenni ediyordum. Fi hâzel ihtifali, bu törene, el cemili, bu güzel törene senin ve benim de katılmamızı ne yapıyorduk? Temenni ediyorduk. Evet, burada hanımefendi. Şimdi burada tabi esiletün arkadaşlar fil kıssati. Hikaye ile ilgili hikayemiz bitti. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bimâze kânet tusiful tusaful emiretu. Bimâze kânet bimâze kânet neyle vasıflanıyordu el emiretu? Emire, prenses neyle vasıflanıyordu? Kânet tusafu bil kibri vel istihzai, değil mi? Yani kibirle, kendisinden başkasını küçük görmeyle, vel keseli vel hamuleti, tembellikle vesaire. Evet. Okuyoruz. Siz cevaplandırın. Ondan sonra gerekirse biz bir sonraki videoda talep gelirse sizden yaparız arkadaşlar. Ben yalnız okuyacağım, tercüme edeceğim. Mâze hadese, ne meydana geldi minhe ondan fil ihtifali törende ellezî ekâmehu ebûhe, babasının gerçekleştirdiği törende ekame yukimu ikame, ne oldu? Yani kendisinden ne olmuştu? Ne meydana gelmişti? İşte ona şişko demişti, buna sırık demişti, buna lamba demişti, buna bilmem burnu şöyle demişti, değil mi? Hepsiyle gırgı. Bimâze es-sual says, bimâze semmet el muluke vel umara es-seb'ate. Yedi prens ve kralı nasıl isimlendirdi? Geçmiş sayfalara bakıp arkadaşlar bakın bimâze ne ile sümmet Veya aslında bimâze semmet diyelim. Sümmet olursa isimlendirildi olur. Yani meçhul edilgen, halbuki burada prensesi bahsediyor. Bimâze semmetel muluke vel umarâ'a es-seb'ate. Yedi kral ve emiri yani prensi neyle isimlendirdi? İşte kimisine dediğimiz gibi şişko dedi, kimisine zayıf dedi, kimisine kulakları kepçe dedi. Kim? Evet. Limâze taradel meliku? Melik kral niçin kovdu? İbnetehu kızını minel hafli. Törenden niçin kovaladı? Niçin defetti? Yani yaptıkları hoşuna gitmedi tabii. Bimâze âkabeha ebûhâ. Bimâze âkabeha ebûhâ. Âkabeha ebûhâ bi en yuzevviceha evvele sâilin. Evvele sâilin ye'ti ilel kasr. Saraya ilk gelen dilenciye vermekle cezalandırdı. Hel vefel meliku binezrihi? Hel hel vefel meliku binezrihi? Evet, kral adağına vefa gösterdi mi? Naam. Vefel meliku binezrihi. Naam. La şek. Bimaze kâfe'el meliku ezzemmara? Bimaze kâfe'e el meliku zemmara? Kâfe'el meliku zemmara bitezvici ibnetehu. Bitezvici ibnetehu. Kâfe'e el meliku ezzemmara bitezvici ibnetehu. Kızıyla evlendirmekle ödüllendirdi. Keyfe kâne şuurul emiretu? Hisleri nasıldı? Hîneme tezevvecet zemmara. Zurnacı ile evlendiği vakit prensesin duyguları nasıldı? Nasıldı arkadaşlar? Keyfe kâne şuuru zemmar? Şuuru zemmar. Keyfe kâne şuuru zemmar. Evet. Zurnacının duyguları da nasıldı? Kâne mes'ud. Kâne Mesrur. Kâne ferih cidden. Limaze lem ya'mel, niçin yapmadı leha onu yani kızına ihtifalen bir tören hineme tezevvecet zemmara zurnacı ile evlendiği esnada niçin ona bir tören yapmadı? İkaben leha. İkaben leha yani ona ceza olarak kibrine karşılık ne yaptı? Babası böyle bir ceza. E bimâze nasaha leha ebuha kable huruciha. Bimâze nasaha leha ebuha kable huruciha. Çıkışından yani saraydan çıkmadan önce babası ona ne nasihatta bulundu diyor. Bimâze nasaha. Nasaha yansahu nus ile uslanmayan hakkı kötektir diyor. Öyle mi? Evet. Limaze lem yuveddi'ha ahadun min usretiha. Limaze lem yuveddi'ha? Te'diben leha. Te'diben leha. Niçin aileden herhangi bir kimse diyor onu uğurlamadı, yolcu etmedi? Te'diben leha. İkaben bime fealet. Yaptığı şeye karşılık. Mâze ra'az zevcani ve huma sâirâni fi't-tarîki. Mâzâ ra'az zevcani. Karı koca ne gördü ve huma sâirâni onlar yürürken fit-tarîki yolda neler gördü? Evet. Ne gördü arkadaşlar? Ra'a hadikaten cemileten, ra'a kasran cemilen, ev ra'a kuhan sagiran. Mete ahassetil emiretu bi hataiha. Mete hassetil emiretu bi hataiha. Mete hasset ahasset. Mete ahasset. Mete ahasset ne zaman hissetti? El emiretü prenses bi hataiha. Hatasını ne zaman anladı? Evet, ne zaman anladı? Siz cevaplandıracaksınız arkadaşlar. Limaze addet nefseha seyyiyetul hazzi. Limaze niçin addet saydı nefseha kendini seyyiyetul hazzi kötü şansı. Tabi bir sürü kral, prens isterken neticede zurnacıya vardı değil mi? Saraylarda yaşarken kulübeye razı oldu.
Limenil gâbetu vel hadâiku vel medinetu. Limen. Kime ait? El gâbetu. Orman, vel hadâiku. Parklar, vel medinetu ve şehir. Limen kulluha lil meliku lil meliki adilun. Kulluha lil meliki adilun. Evet. Ee, Keyfe avvedeha zevcuha, kocası nasıl alıştırdı? El i'timade alen nefsi, kendine güvenmeye nasıl alıştırdı? Ve hubbil ameli, ve çalışmayı sevdirmeyi, kendine dayanmayı, güvenmeyi nasıl alıştırdı diyor. Nasıl öğretti? Naam. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Sual sani. Limaze ihtara leha sekeni fil kuhi? Limaze ihtara, niçin seçti? Leha, onun için, es-sekeni, iskanı, ikameti, yaşamayı, fil kuhi, kulübede niçin? Te'diben leha, ta'viden leha. Değil mi? Mes-sına'atu leti teallemetha. Mes-sına'atu elleti teallemetha. Teallemetha. Öğrendiği meslekler nedir? Öğrendiği meslekler nedir? İşte hikayemizde geçiyor. İp, yün eğirmeyi ya da kamıştan sepet örmeyi, bulaşık yıkamayı, pazarda satıcılık yapmayı. Evet. Limaze teellemet minel bey'i fi's-suqi? Limaze teellemet? Niçin diyor acı çekti, üzüldü pazarda satıcılık yapmaktan? Ne diyor? Çünkü prensestir yani, değil mi? Limaze ihtara leha'l hidmetu fil matbahi? Limaze ihtara leha'l hidmete fil matbahi? Niçin mutfakta hizmetliliği ona seçti? Niçin hizmetli olmasını seçti yani? Hizmetlilik. Hel necaha zevcuha? Hel necaha zevcuha? Kocası başarılı oldu mu? Fi te'dibiha ve tehzibiha. Te'dibinde ve tehzibinde. Yani estetik İnceltme, kibarlaştırmada başarılı oldu mu? Edeplendirdi mi onu? Naam, naam taban. Fi eyyi kasrin kânet tehdimu. Fi eyyi kasrin kânet tehdimu. Kânet tehdimu fi kasril meliki. Fi kasril meliki. Hangi sarayda diyor hizmet ediyordu? Tabi kralın şeyini. Limâze irtekebet hînemâ kâbelet adilen. Limâze irtekebet irte, irtebeket Limâze irbet irtebeket hînemâ kâbelet adil. Adil'le karşılaştığında niye şaşırdı? İrtebeket. Niçin apışıp kaldı arkadaşlar diyor. Niçin? Değil mi? İrtebeket diyor. Tabii şaşırmış. Değil mi? Limâze erâdet en tehrube minhu. Evet. Limâze erâdet en tehrube minhu. Niçin ondan kaçmak istedi? Sevgili arkadaşlar, El Melikü Adilun kitabının okuma çalışmasını burada bitirdik. Takibinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Çarşamba günü bir başka hikaye kitabımızla buluşmak üzere. Hepiniz esen kalınız, hoşça kalınız.